Bak gideceğim kıracağım o kapıyı. Gideceğim ağızlarını burnlarını dağıtacağım bak.
Kerem, ne olursun sus oğlum, ne olur. Sadece yürü lütfen.
Anne evimiz değil miymiş orası? Uzak mı daha evimiz?
Yoruldun mu miniğim sen? Gel. Gel bağlı katmerim benim. Gel.
Delireceğim ya, delireceğim. Yemin ediyorum delireceğim ya.
Karadağların sevinç sayıp kutladığı bizim için yüz karası.
Doğduğun gün kızımdır deyi yedi düvele dağıttığım ekmek sana haram olsun.
Hey koca Seyit Ali. Dağdaş olsa onca lafa dile gelirdi. Öldü bitti gitti dediği kızı karşısında görünce nasıl da indirdi yelkenleri suya.
Adamın takati mi kaldı Cumali? Ne bilsin kapısını çalanın melek olduğunu?
Sen onu benim külahıma anlat hanım. Hepsi danışıklı dövüş. Seyit Ali'nin haberi olmasa o kızın yüreği yeter mi Antep'e geri gelmeye? Ama kabahat bende, vicdana geldim. Kuyruk acısı gütmeye gerek yok dedim. Kalktım kapısına gittim. Ama bu da bana ders olsun. Hele o Seyit Ali. O kızı çatısının altına alsın bak gör neler edeceğim onlara ben.
Beni bir bırak yenge. Bir elleme.
Arkanı döndüğünde ben yok mu oldum? Bak vicdanının sana dokunduğu gibi dokunayım.
Benim vicdanımda, yüreğimde rahat abla. Sen dert etme.
Ondan mı koca odaya sığamadın? Bastığın her adımda yer titriyor.
Suskunluğumu diyemediğimden, hak ettiğini yüzüne tüküremediğimden.
Diyeydin, söyleyeydin. Kim tuttu seni? Bakaydın gözlerine. Yirmi yıldır yüreğine kazıdığın her kelamı tek tek haykıraydın yüzüne.
Diyemedin ama. Ağzını açsan öfken yerine hasretin dökülecek diye korktun. Kapıdan atmak için kolundan tutsan bağrına basıcından çekindin.
Nefesimi tüketmeyi hacet görmedim. Bizde laf adam olana denir. Yüz karası soysuzlara değil.
Senin soyun o. Düşmanın olsa kapıdan çevrilmez. Hele de yanında bebeleriyle bir kadınsa. Hiç yakışmadı sana Seyit Ali, hiç. Anam babam mezarında ters dönmüştür bu ettiğinle.
Sağ ol abla. Bu yaşta anam babamdan sonra neyin yakışıp yakışmadığını bir de sen öğrettin bana. Beni ata baba o bilmedi. Dostumun önünde yüzümü yere düşürdü. Böyle bir evladın ne gönlümde ne de bu çatının altında yeri var.
Etme Seyit Ali. Nereye gider çoluk çocuğuyla? Senin yüzünü döndüğüne kimse kapısını açmaz bilmeyin mi?
Ee, bunu seneler önce giderken düşüneydim.
Seyit Ali.
Abla, bak daha fazla yüreğini tüketme. Karadağlar için Melek öldü. Ve ölümün ardından konuşmak bize yakışmaz.
Eyvahlar olsun. Acı düştü ocağımıza. Ya kapıda yığılıp kalan meleğe mi yanayım? Yüreği dağlanan nefs hanıma mı? Rabbim yardım etsin.
Sana Mithat'la olan biteni duyunca ne olacak ki?
Mithat ablasını çok sever. Meleğin konaktan kovulduğunu duyunca çok üzülecek.